Merhabalar, ben Burçak Çakıroğlu. Oracle Türkiye'de bulut organizasyondan sorumlu olarak görev yapmaktayım. Bugün size Oracle'ın stratejisini, bulut stratejisini ve buluta bakışını ve neyi nasıl gördüğümüzü anlatacağım. Öncelikle iki bin yirmi yılında yaptığımız gelecek öngörüsüyle başlamak istiyorum. Tüm manuel B T operasyonlarının ve veri yönetiminin yüzde doksanının tamamen otomatik hale getirilmesini öngörüyoruz. Bulutta altı yüz kat daha fazla hassas verinin saklanacağını, iki bin yirmi beşe kadar kurumsal uygulamaların yüzde yüzünün yapay zeka kullanımını, e, kullanır hale geleceğini düşünüyoruz. Zaten bunu çok da fazla görmeye başladık. Her uygulamanın içerisinde recommendation engine'ler, e, öneriler gibi birçok şeyi zaten görüyoruz. Tedarik zinciri uygulamalarının yüzde yüzünün arttırılmış gerçeklik, gerçeklik, sanal gerçeklik, e, blok zinciri, makine öğrenimi ve nesnelerin internetine bağlı olacağını görüyoruz. Peki I D C, e, Gartner ve McKinsey bunun için neler diyor? Bulut dünyasındaki son trendleri işletmelerin çoğunun çoklu buluta büyük yatırım yaptığını öngörüyor. Mesela Gartner diyor ki iki bin yirmi bir yılına kadar orta ölçekli ve büyük kuruluşların yüzde yetmiş beşinden fazlası çoklu bulut ve hibrit bulut stratejisini benimsemiş olacağını söylüyor. I D C ne söylüyor? iki bin yirmi üç yılına kadar Euro beş yüz kuruluşların yüzde doksanının genel ve özel bulutlar arasında entegre çözümler içeren bir çoklu bulut yönetim stratejisine sahip olacağını öngörüyor. McKinsey de hibrit ve çoklu bulut için iki bin yirmi iki yılına kadar bir nokta iki milyon trilyon A B D dolar pazarı fırsatı olacağını belirliyor. Peki Oracle veri merkezleri neler, nerelerde var? Ekim iki bin yirmi bir yılında açıkladığımız, e, raporlara göre otuz bir aktif bölgede on üç daha planlanan ve sekiz Azure bağlantı bölgeleri olarak bir haritada şu anda görüyorsunuz. otuz bir aktif bölgede şu anda Oracle, e, veri merkezleri var. Bu Azure bağlantı bölgelerinde birazdan size çoklu bulut stratejisi içerisinde anlatıyor olacağım. Oracle veri merkezlerinin farkları nerelerde? Oracle veri merkezlerinde nasıl çözümler var? Tabii ki olmazsa olmaz Infrastructure as a Service dediğimiz, yani altyapı, Platform as a Service dediğimiz platform ve Software as a Service dediğimiz iş çözümleri çeşitliliği oldukça var. Bu, e, slaytta da gördüğünüz üzere kurumsal kaynak planlama, E R P dediğimiz, tedarik zinciri, Supply Chain Management, insan kaynakları, Human, e, sorry, Human Capital Management, e, müşteri deneyimi, e, Customer Experience dediğimiz, endüstriyel industry çözümleri, bu otel olabilir, e, utilities olabilir ve birçok daha üzerinde Software as a Service sunulan, e, servisler mevcut. Tabii ki olmazsa olmaz altyapı ve platform dediğimiz infrastructure ve platform servislerinden de zaten hepsi mevcut bulunuyor. Peki stratejiye baktığımız zaman ya da farklılığa baktığımız zaman Oracle nasıl yaklaşıyor ve ne farklılıklarını var size altı maddede özetlemek istedim.
Bunlardan bir tanesi Oracle e, bulutun altyapısı tamamen ikinci nesil bulut mimarisiyle yapılmış durumda. Yani bu mimariyle çok daha bir sürü fiziksel ve sanal katmanda yapılan geliştirmelerle ve yeniliklerle çok daha güvenli ve performanslı bir bulut altyapısı sunuyoruz. İkinci olarak bahsedebileceğim zengin altyapı ve biraz önce gördüğünüz zengin altyapı platform ve iş çözümleri servis çeşitliliği mevcut. Üçüncü olarak e, otonom servislere çok yatırım yapıyoruz. Yani bu ne demek? İçerisinde yapay zeka bulundurulan çözümler. Yani kendi kendine gelişen, kendi kendi yamalarını yapan, kendi performansını arttıran çözümler. Bunların başında şu anda ilk yatırım yaptığımız e, veri tabanları, veri ambarları ve işletim sistemleri olarak görebilirsiniz. Dördüncü olarak hibrit ve çoklu buluta yatırım yapıyoruz. Bundan da e, bir sonraki slaytlarda bahsediyor olacağım. E, ve tabii ki zengin iş ortağı ve açık kaynak desteğini Oracle Bulut üzerinde oldukça görebilirsiniz. Ve altıncı son olarak bahsetmek istediğim en önemli özelliklerden biri de bu S L A konusunda sadece erişebilirlik değil, performansa ve yönetilebilirliğe de S L A veriliyor. Peki Oracle'ın bulut stratejisinde genel ve çoklu bulut çözümlerinde neler yapabiliriz? Tabii ki bildiğiniz e, genel bulut çözümleri olarak Kubernetes ile mikroservisler üzerinde Kubernetes ile uygulama modernizasyonu yapabilirsiniz. Makine öğretimi ve öğrenimi ve yapay zeka ile ileri analitik çözümleri yapabilirsiniz. Felaket kurtarma merkezleri kurabilirsiniz. Açık kaynak kullanımları gerçekleştirebilirsiniz. Kendi kendini yöneten otonom veri tabanı ve veri ambarları çözümleri geliştirebilirsiniz. Nesnelerin interneti ve blok zinciri olmazsa olmaz tabii ki, onlarla çözümler geliştirebilirsiniz. Genel bulut üzerinde hazır, demin bahsettiğim software as a service olarak verilen ve içerisinde yine otonom ve yapay zeka çözümleriyle geliştirilen ileri tedarik zinciri yönetimi, bütçe planlama, insan kaynakları, kurumsal kaynak planlama ve müşteri deneyimi çözümleri gibi birçok software as a service çözümleri e, kullanabilirsiniz. Peki biraz önce bahsettiğimiz e, Azure Interconnect dediğimiz Azure'la olan e, bağlantılarımızla neler yapabiliriz? Bu da bizim çoklu bulut e, mimarisini yaptığımız yatırımımızı aslında gösteriyor. Mesela veri tabanları Oracle bulut üzerinde ya da uygulama servisleri Azure üzerinde ya da tam tersi ya da benzeri birçok servis şu anda e, çok rahatlıkla üzerinde sunabileceğimiz servisler arasında ve çözümler arasında. Çünkü Azure e, veri merkezleriyle Oracle veri merkezlerindeki arasındaki bağlantı yaklaşık olarak iki milisaniye gecikmeyle hizmet veriyor. Bu da zaten oldukça performanslı demek oluyor. Hemen hemen neredeyse aynı veri merkezi olarak sayabiliriz. Dolayısıyla uygulamalar orada, veri tabanları burada çok rahatlıkla sağlayabileceğimiz servisler arasında. Peki Oracle Bulut stratejisinde bu e, Kişisel veri, güvenlik, düşük gecikme süreleri söz konusu olduğunda ya da regülasyonlar söz konusu olduğunda Oracle bulut stratejisi olarak nasıl e, yer alıyor? Birazcık da ondan bahsedeceğim. Burada bahsettiğimiz çözümlerin adı Cloud at Customer, yani müşterideki bulut çözümleri. Bunlardan ilki olarak size bahsedeceğim hepimizin bildiği e, piyasada olan Exadata çözümünün, yani Oracle veri tabanının en iyi çalıştığı hardware olarak e, sunduğumuz Exadata'nın Cloud at Customer modeli. Bu nasıl çalışıyor? Altyapıya yatırım yapma diyoruz. Kiralayarak al diyoruz. OPEX olarak e, kullan diyoruz. Ve e, baş, baştan lisans yatırımı yapma diyoruz. Bu makineyi alıp dört senelik bir kiralama modeliyle lisanslar da aynı şekilde tüm opsiyonlarla açık şekilde karşınıza geliyor. Peki burada nasıl çalışıyor? Diyelim ki elli O C P U'ya, yani elli C P U'ya ihtiyacınız var ama ayın sonlarında ya da çeyreğin sonlarında ya da yıl sonlarında kapasiteyi iki haftalık, iki günlük, bir aylık arttırmanız gerekiyor. Baştan herhangi bir lisans ya da hardware yatırımı yapmadan bunu ihtiyacınız olduğu zaman yükseltiyorsunuz ve yükselttiğiniz kadarını ödüyorsunuz ve tekrar normal hale geri dönebiliyor. Yani e, otomatik e, ölçek ekonomisini kullanmış oluyoruz. Aynı zamanda Cloud at Customer modeli, yani yerinde e, müşteri e, veri merkezindeki çözümlerimizde e, uzaktan yönetim mevcut. Yani altyapı tarafı aynı genel buluttaki gibi altyapı tarafı Oracle mühendisleri tarafından uzaktan yönetiliyor. Veri merkezinde sizin güvenlik e, duvarlarınız arkasında olduğu için veriye bizler erişemiyoruz ama altyapı tarafında bizler yönetebiliyoruz. Veri her zaman sizde kalıyor, veri merkezinizde kalıyor ve sadece sizin erişebildiğiniz bir şekilde kalıyor. Ama tekrar söylüyorum, uzaktan altyapısı e, bizler tarafından yönetiliyor. Bir arıza çıktığında, bir konu olduğunda anında müdahale söz konusu. O yüzden aynen siz bulut yapısını veri merkezinizde kullanabiliyor oluyorsunuz. Bunun dışında bir modelimiz daha var. Bu Dedicated Region dediğimiz, dedike bölge dediğimiz aslında birebir bulut servislerinin tamamının veri merkezlerinize konulması anlamına geliyor. Ne kadar servis varsa aynısını birebir kullanabiliyorsunuz. Küçük bir veri merkezinin, Oracle veri merkezinin sizin merkezlerinizde kurulduğunu düşünün. Cloud at Customer Exadata ile farkı, Exadata Cloud at Customer sadece veri tabanları hizmetini veriyor ama Dedicated Region dediğimiz, dedike bölge dediğimiz kısım ise bütün e, genel bulut servislerini hizmet olarak veri merkezinizde verebiliyor. Burada birçok kullanan müşterimiz var bu Exadata Cloud at Customer mesela. İş Bankası'ndan bahsedebiliriz, Anadolu Hayat Emeklilik'ten bahsedebiliriz, Ford'dan bahsedebiliriz, bahsedebiliriz, N on bir'den bahsedebiliriz ve Koçtaş Teknosa gibi, Turmob gibi birçok, e, Turmob'u da kamudan örneğimiz olarak verebilirim. Birçok kişi şu anda e, Oracle e, Exadata Cloud at Customer'ı veri merkezlerinde kullanıyor. E, Peki bulut üzerinde başka neler var? Bulut üzerinde açık kaynak olarak, sadece Oracle servisleri olarak değil, açık kaynak olarak birçok servisi bulabilirsiniz. İş ortaklıklarımız mevcut. Zaten Microsoft olandan bahsettim. Microsoft çözümlerine erişebilirsiniz. Açık kaynak çözümlere erişebilirsiniz. VMware çözümlere erişebilirsiniz. VMware Bulut'la da bir iş ortaklığımız mevcut. Birçok açık kaynak desteğine ve iş ortaklığı çözümlerine de Oracle Bulut üzerinde erişebilirsiniz. Ee, kısaca bu şekilde bahsetmek istedim. Ee, hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.